Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte tamamen ücretsiz bir şekilde kırk tron alabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de ücretsiz bir şekilde kırk tron alabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi tronminer nokta l t d, açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Site şu anda on yedi gündür açık. Toplamda iki bin yedi yüz seksen tane kullanıcısı bulunmakta. Yatırılan ve çekilen tutarları burada görüntüleyebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde siteden ne kadar para kazanabileceğimizi ve sitenin avantajlarıyla karşılaşıyoruz. Öncelikle burada kayıt bonusu olarak yirmi T R X alıyorsunuz. Yatırdığınız paradan yüzde üç nokta ikiye kadar her gün para kazanabiliyorsunuz. Ayrıca reklamlara tıklayarak para kazanabiliyorsunuz. Burada eğer sizler de günlük bonusunuzu açarsanız beş T R X'e kadar her gün para kazanabiliyorsunuz. Ayrıca referans sistemi sayesinde yüzde beş gelir elde edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde ödemelerinizi direkt hesabınıza çekebilirsiniz. Videonun başındayken sizlere söyleyeyim, herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Wallet adresimi buraya girmem gerekiyor. Eğer sizlerin wallet adresi yoksa M E X, Binance gibi borsalardan wallet adresinizi alabilirsiniz. Açıklamalar kısmından M E X veya Binance borsasının linkini eklerim. Sizler de oradaki linklerden kayıt olup T R C yirmi adresinizi alabilirsiniz. Buraya yapıştırıyorum ve start butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ana sayfaya geliyoruz. Gördüğünüz kadarıyla burada My Balance kısmında sürekli olarak artış değerinde olan bir tronumuz. Aşağı doğru indiğimizde burada paketlerle karşılaşıyoruz. Paketlerin sizlere ne kadar para kazandırdığı, ne kadar kar yaptırdığını vesaire hepsini burada görüntüleyebilirsiniz. Şu anda bin T R X'e kadar paketler bulunmakta. Ben buradan aldığım yirmi T R X ödülü iki tane şu paketten satın alarak kullandım. Zaten sağdaki grafiklerden görüntüleyebilirsiniz ve günlük olarak bana sürekli olarak kar bırakıyor. Buradan isterseniz depozito butonuna tıklayarak para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz kadarıyla T R C yirmi kodu bulunmakta. Bu kodu kopyalıyorsunuz. Binance'den veya M E X'ten çekim butonuna tıklayıp istediğiniz tutarı girdikten sonra para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Minimum elli tron buraya para yatırabiliyorsunuz ve tekrardan sizlere söyleyeyim, herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Para çekmek için de withdraw butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şuradaki benim T R C yirmi adresim, zaten kayıt olduğunuz adresle direkt para çekebiliyorsunuz. Withdraw butonuna tıkladıktan sonra para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Minimum yirmi beş T R X buradan para çekebilirsiniz. P T C Earn butonuna tıkladıktan sonra buradan reklamlara tıklayarak da para kazanabiliyorsunuz. Örneğin ben şuna tıklıyorum. V I butonuna tıkladıktan sonra bu ekranda beklemeniz gerekiyor. on saniye boyunca bekliyorsunuz. Toplama veya çıkartma işlemi yaptıktan sonra buradan sizler de gelirinizi elde edebilirsiniz. Bu reklama tıkladığımız sayesinde sıfır nokta bir T R X buradan para alıyoruz. Gördüğünüz kadarıyla işlem soruluyor. dördü işaretliyorum ve gördüğünüz kadarıyla tamamlandı. Tekrardan siteye gelip ana sayfa butonuna tıkladığımızda hesabımıza ücretlerimiz gelmiş. Bonus butonuna tıklayarak eğer buraya elli tron yatırım yaptıysanız her gün buradaki bonuslardan faydalanabilir Ve bonusunuzu alabilirsiniz. My Finance kısmından yatırdığınız ve çektiğiniz paraların kaydını veya para çekme veya para yatırma işlemlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Referanslar kısmına tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet edebilir ve arkadaşlarınız sayesinde para kazanabilirsiniz. News bölümüne tıklayarak buradan güncel haberleri ve paylaşımları görüntüleyebiliyorsunuz. Bounty bölümünde gördüğünüz kadarıyla burada Facebook'tan, Twitter'dan paylaşım yaparak beş T R X, e, blog paylaşım yaparak on T R X, YouTube'dan paylaşım yaparak da yirmi T R X para kazanabilirsiniz. Bütün detaylar burada yazıyor. Sağ tıklayıp Türkçe diline çevirerek buradan detayları okuyabilirsiniz. Eğer bir YouTuber'sanız yirmi T R X video başına buradan ödeme alabilirsiniz. Stats bölümüne tıkladıktan sonra buradan güncel yatırılan ve çekilen tutarları görüntüleyebiliyorsunuz. Rules kısmında burada bilgilendirmeler bulunmakta. Help kısmına tıklayarak da buradan isterseniz Telegram'a bağlanabilir, isterseniz buradan sıkça sorulan soruları görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Benlik bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.